Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğuş. Bugün Asphalt dokuzun yepyeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz kariyerden devam etmiştik ve Camaro'yu açmıştık. Bugün Camaro'nun bütün bölümlerini geçmeye çalışacağız. Hepsini bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Yine güzel keyifli bir video olacak. Sizleri de çok bekletmek istemiyorum. Siz hızlıca beğenilerinizi atarken ben de şöyle ekranlarımı değiştiriyorum abi. Ve hızlı bir şekilde bir saniye ilk önce şunlara bir bakmam lazım. Bunlar neydi? Yenilikler neymiş? Sana özel ödül al diyor. Aa, bu ne lan? Katlı çerçeve etkinliğinden toplayacağım bir ödül var diyor. Alayım. Aa, ben geçen gün bunu görmüştüm lan. Arkadaşlar evet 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 böyle şeyler de vardı, doğru. Bak bunları buradan gelip alabiliyorsunuz. Sizin bahsettiğiniz muhabbet de büyük ihtimalle bu ya. Evet, büyük ihtimalle bu. Çünkü e, yirminci yıl etkinliğinden araba vesaire çok fazla bir şeyler alabiliyorsunuz demiştiniz. Bunları toplayacağız biz büyük ihtimalle. Bayağı da bir şey vardı lan. Ferrari'nin ara şeyini verdi. üç tane. dört oldu Ferrari. Güzel güzel. Bayağı bir verdi bu arada. iki yüz tane de. Bunları toplamak için yüz altmış yedi. Acaba bunu mu oynasak lan? yüzde bunu veriyor. üç yüzde bunu, dört yüzde bunu, altı yüz ellide bunu. Şey söyleyeyim mi? Aslında bunu kasmak daha mantıklı ha. Ben vazgeçtim. Kariyer oynamıyorum bu arada. Harbiden ben direkt olarak bunu mu yapsak acaba? Bence direkt bunu oynayalım. Sizin söylediğiniz muhabbet de bu değil mi? Gerçi on tane oynayabiliyoruz zaten. on tane de bunu atarız ya direkt olarak. Şu direkt e, ben bu araçlardan oynamıştım arkadaşlar. Kayıt dışı oynamıştım ve ben bunu tekrardan bulamamıştım kayıtta. Bu şekilde direkt girebiliyoruz. Buradan özel etkinlikler muhabbetinden yirmi üç yıl. Sizin söylediğinizde büyük ihtimalle bu ya. Şimdi neydi görevler? Bu görevlere göre yapıyoruz bu arada. Ne, ne diyor buna? üç tane şok dalgası istiyor. Kolay yaparız. Lamborghini ile on beş tane toplayacağız. Nerede? Burada. Farklı farklı arabalarda oynuyoruz. Çok da güzel oluyor arkadaşlar bu. üç tane şok dalgası yapacağız. on beş tane de hediye kutusu toplayacağız. Güzel. Hallederiz. Gelip böyle böyle bunları da tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bilgi dahilinizde olsun. Ben yarısından çoğunu toplamıştım zaten. iki yüz altmış beş tane falan toplamıştık. Altta yazıyordu. Bir de diğerleri gibi zor olmuyor. En azından toplamak falan daha basit. Hop şuradan geliyoruz abi. Şunları bir topla. Buradan bir şok dalgasını yapıştır. Bu da zamanla arkadaşlar. Zamanla yapıyoruz. Buradan gel baba. Bunu bas. Bu bir şok dalgası. Şurada hemen bir tane daha yapacağım. Allah belanı. yirmi bir tane topladık da. Şok dalgasını yapabilir miyiz? Yaparız. Üçüncüyü de yaptık. Hatta sana dördüncüyü de yapayım. Nice.
Böyle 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 bunları topluyoruz abi. Bu çok iyi oluyor. Geç babacım geç. Hop hemen bize şeyi veriyor arkadaşlar. Lamborghini'nin beş tane çizimini verdi mesela. Bu çok O P bir şey bu arada. Bu şekilde güzel şey kasabiliyoruz. Araba alabiliyoruz. beş tane aldık. Bir beş tane daha alsak on tane. E güzel. Hiç yoktan iyidir. E şu A paralarını bir tık az veriyor. A paralarını nerede kullanıyorduk? Hmm, A paralarını nerede kullanıyorduk arkadaşlar? Onu bir söylesenize. O şey geçmeden, etkinlik geçmeden onları kullanalım. Ben hiç şeyi görmedim. A parası gördük mü? Görmedik herhalde. Hadi let's go. Bir kere daha. Şuradan atla babacığım. Şuradan hemen şok dalgasını yap. Driftini yap baba. Yap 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 yap. Şunları topla. Ha. Bak bu çok kötü oldu. Gerçi on üç tane topladık, yaparız da. Tamam, saniyemiz bitmeden şunu da bitirelim. Ops. Yine aynı yere geldik. Güzel. Şok dalgasını saydı değil mi ya? Ben yarıda kestim ama. İnşallah saymıştır. Ha ya saymış, tamam. Güzel. Şimdi sadece üç kere şok dalgası yapmamız yetiyor arkadaşlar. Sadece şok dalgasını oynasak da güzel. Teşekkürler babacığım. Ver ver ver, bunların hepsini ver. Şimdi bir saniye. Al baba bunda. Bak burada burayı da ilerletebiliyoruz bununla hızlı bir şekilde. Lotus'un bir tane daha şeyini verdi. Güzel. Başka geri gel kanka tekrar. on beş tane. Başka ne istiyor? Lamborghini Centero iki yıldızlı bir araba kullan diyor. İşte bu iki yıldız muhabbetini nasıl yükseltiyoruz? Ödüller alınmak için iki yıldızı yükseltilmiş bir Lamborghini Sendero bu muydu? Evet. Bunu ikinci yıldız nasıl yapıyoruz ya? Kartlarını mı toplamak gerekiyor bunun acaba? Yoksa yükselterek mi? Yükselterek ikinci yıldız olmuyor arkadaşlar. Ben bunu denedim çünkü. Overclock basmak lazım herhalde. Buna bastık mesela. Yok, ikinci yıldız olmuyor. İkinci yıldız kartlarla oluyor herhalde ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam edelim. En azından şok dalgası muhabbetini yapalım ya. Bir kere daha. Üç kere yapacağız pardon. Gel babacığım gel. Ops. Topla şunları. Böyle bir kere yap. Böyle bir kere daha yap. Şu bir. Şu iki. Ops. Şu üç.
Bir kere daha yapacağız. Tamam. Güzeliz oğlum. Bu sefer daha ilerleye gittik. Tamam, güzel. Güzel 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 güzel. Kaç tane topladık lan? otuz altı tane mi? Aynen. Teşekkürler canım benim. Teşekkürler. Geç babacığım, boş ver bunları. Ya bu şekilde arkadaşlar ikinci araçları yapmadan da diğer araçları da geçebilirsiniz bu arada. Büyük ihtimalle diğer araçların şeyi açıldı. Ama ben şu şok dalgasını yaparak bitireceğim bunu. Bir denememiz kaldı zaten bunda. Aynen. Bir kere daha denedikten sonra bu da bitiyor. Böyle böyle hepsini tamamlayabilirsiniz. Ben üç tane falan tamamladım diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Başla. Atla kanka. Tamam. Bir kere daha yap. Bunu da hızlandır. Hop. Kim oldu lan? Herhalde iki oldu. Bunu da basarsak. Ops. Bunları alır mıyım? Aldım da bir boka yaramadı. Güzel. En azından hepsiyle tamamlamış olduk. Bunu da aldık kankacığım. Ver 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 ver. Hızlı ver. yedi tane kartı daha verdi. Şu paraları ben bir bakacağım bir saniye. Bunların hepsini toplayalım abi. İki tane, bir tane verdi. Hey güzel. Lego'nun şeyini de verdi. Aracını da verdi bu arada bir tane kartını. Şimdi geri git. A parasıyla ne yapılıyordu acaba? A ücretsiz varmış lan. Bunu da al. Kankacığım bunları toplayalım. Bunlar önemli. Viper verdi. Lamborghini verdi. Güzel. Başka ücretsiz. Bunu da alıyoruz. Oha. E böyle hepsini ücretsiz mi verecek? Harbiden veriyor lan. Nasıl yani ya? Günlük mü veriyor acaba? yetmiş beş bin para daha aldık. Güzel oldum. İki tane daha kart veriyor. Dodge Viper'la Pagani'yi verdi. Pagani de çok sevdiğim bir araba bu arada. yüz bin para daha aldık. Oha! Oğlum ben bunları görmemiştim. Herhalde bunları bir kereliğine veriyor ya. yüz token verdi. Ford'la Aston Martin verdi. Bir de Ferrari'nin bir tane kartını verdi. Çok iyiymiş. Bak ben bunu bilmiyordum. Acaba günlük yenileniyor mu o? Yoksa tek seferliğe mahsus mu? Tek seferliğe mahsus olabilir o arkadaşlar. Şimdi kanka al diyeyim şunları bir. Al kankacığım.
Bugatti verdi iki tane. E güzel. Kötü değil. Kaç istiyor bu? üç yüz istiyor. yüz elli kredi. Bayağı da istiyormuş kanka. İthal parça direkt arabanın kendisi mi? Olabilir mi? İthal parça arabanın direkt kendisi herhalde. bin tane toplayınca veriyor mu acaba? Bir saniye, benim burada tamamlamadığım hangileri var? Şok dalgası. Bunu yapamıyoruz değil mi? Bunun aracın şeyi mi yok çünkü. Bekle. Geri çık kanka. Bu birinci aşamayı ben bunu tamamladım. Ha, akrobasi istiyor. beş tane. beş tane akrobasi Mitsubishi ile on tane şey toplamamızı istiyor. Tamam, yaparız bunu. Basit. Mitsubishi nerede? Burada. Mitsubishi iki yıldızlı ya, büyük ihtimalle ondan dolayı yapıyor arkadaşlar. Evet abi, büyük ihtimalle kartlardan dolayı ya. Bunu ben hiç şey yapmadım çünkü. Kullanmadım diye hatırlıyorum. Herhalde onunla alakalı. Kaç tane akrobasi istiyor lan? üç tane mi istiyordu? Gerçi yazar şimdi sağ üst tarafta. Hadi babacım, seninle işimiz var. Mitsubishi. Asphalt. E kanka sen niye akrobasi, akrobasi yapmıyorsun? Akrobasi. Bir. Şok dalgasını bir bastım. Herhalde böyle bir şey ya. Bayağı bir yavaşmış. Biz kaç tane topladık? Akrobasi iki istiyormuş. Ha tamam, on tane de şey istiyormuş. Güzel. Hepsini topladık. İyi oldu. Akrobasi üç, iki tane. Mitsubishi on beş kart oldu. Ne verdi? Yani bunlar zaten para veriyor. Bu paraları bana acilen söylemeniz lazım bu arada arkadaşlar. Yıldızlı bir araba kullan. E kullandık kanka. Aa, on beş toplamamızı istiyor. Mitsubishi Lancer. Biz demin Lancer'i kullandık değil mi? Evet. on beş tane toplamamız lazım bu arada. Diğerlerini de alıyoruz. on beş, iki tane mi eksikti bizim? iki eksikti. on üç topladık. iki eksik. Demin şey yapmadı hiç. Akrobasi yapmadı diye ben ona takıldım. E şimdi halledeceğim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bunu bir basalım. Bunu da bas. Bu bir. Bu iki. Tamam. Şuradan hızlıca şunu atlar mıyım? Bas kanka. Kaç oldu? on beş oldu. Güzel. Yine güzel topladık. Nice. İleri kanka. Bayağı bir şey verecek. Bayağı bayağı bir şey verdi. iki yüz paralar falan hepsini topladık. Tamam, böyleyse sıkıntı yok. Ben demin onları görmemiştim. iki yüz elli bin Mitsubishi'den beş tane daha kart verdi. Yine para verdi. Güzel. Tokenları ne yapıyoruz acaba ya? Neyse ona bakarız arkadaşlar. Başka ne istiyor bu? Alfa Romeo iki yıldız. Alfa Romeo zaten yok bizde. iki yıldızlı yok daha doğrusu. Tek yıldız onlar. Bas babacım. Bunları da basalım. Böyle oynamak gerçekten güzel oluyor. Bir hedefin olması güzel oluyor arkadaşlar. Tamam yarışıyoruz. Güzel, keyifli ama bir hedef olmayınca insan bir yerden sonra sıkılıyor artık.
Hızlan kanka. Buradan bir akrobasi yap. Biraz hızlan. Daha hızlan. Bunları tekrar alacağım. Hayır, takla atma. on altı iyi, güzel. Geriye attı ama bizim işimize geldi bu arada. Akrobasi bir mi yaptık biz? Akrobasi bir yaptık. Hay kafama sıçayım ya. Taklayı atsaydı iki olacaktı da. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. E diğeri, ha diğeri bitmiş. Tamam, sadece on beş bu kaldı. Bir de akrobasi kaldı. Okey. Akrobasiyi yapalım hemen şunu da tekrardan. Hadi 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 hadi, daha işimiz var. Bas kanka. Bunu yap. Bunların hepsini topla. Bir kere daha yap. Hızlan. Güzeliz oğlum. Kaç oldu lan? Ananı avradını, bir tane. Ver bir tane. Nice. Yetiştik. Güzel. Tamam. Hepsini tamamladık. Sadece akrobasiden iki tane kaldı. Onda zaten benzinimiz yok diye düşünüyorum. Geçeceğiz bunda. Diğer araçlara bakacağım. Tekrardan. Tamam kankacığım, al bunları da. Okey, geri gel. Şimdi bunu yap. İkinci aşamada bir şeyimiz var mı kanka? Bunları bak ben tamamlamışım, gördünüz mü? Sadece burada iki yıldızlı araba istiyor. İki yıldızlı araba da zaten bizde yok. Üçüncü aşamada bir eksiğimiz var mı? Nitro süresi yedi saniye. Hmm, bunu yapabiliriz aslında. Ama bu şey veriyor, kart veriyor ya, dur. Bunu yapmayacağım. Üçüncü aşamada izin veren var mı? Bu da yok. Bu da kart veriyor. Dördüncü aşamada var mı? Aston Martin'le yirmi beş topla diyor. Kusursuz nitro diyor. Alt dört tane istiyor. dört tane kusursuz nitro. Aston Martin. Gel kanka. dört tane kusursuz nitro. Yetişiyor biliyor mu acaba? Belki hızlı hızlı basarsak yetişir. Hadi bakalım kankacığım, gel. Bakalım Aston Martin deneyelim bir de arkadaşlar. Şöyle direkt basacağım. Hop. Kusursuz nitro bir. Ondan sonra şöyle tekrardan drift yapacağım. Lan ne çabuk bittin. Ananı avradını. Hiçbirini yapamadık ya. Aa, hiçbirini yapamadık. Bu zormuş. Ya da benim mallığıma denk geldi. Bunların hiç yapamamız kötü oldu. Hızlı nitro dört tane ama çok saçma değil mi kanka ya? yirmi beş tane içinde yetişiyor mu ki? Neyse bakacağız, yapacağız. Tekrardan da bir deneyeceğiz. Yapılıyordur illaki, ona göre ayarlamışlardır da bir tık zor. Bir tık zor arkadaşlar. Deneyelim. Tekrardan deneyelim. bir. Şu iki.
üç. dört. Ben nereye gidiyorum? beş. Kaç tane topladık kanka? yirmi bir tane. Vay ananı avradını ya. Toplanabilirmiş bu arada, evet. Toplanabilir abi. Ben bu Aston Martin'le uğraşsam mı? Hiç uğraşmayayım bence ya. Kaç tane veriyordu? Zaten bizim bilet de bir tane kaldı. Ee, al kanka. Topla bunları. Burada bir şeyi kaybedince ben unutuyorum anasını satayım yerinin nerede olduğunu. Geri gel bakayım şimdi. beş tane çizim kartı veriyormuş. Aston Martin'in bizde acaba var mı çizimi hiç? Keşke buna tıkladığımız zaman gözükseymiş mesela kanka. Ama çok zor ya. Tekrardan son bir kez bunu deneyeceğim arkadaşlar. Bir bakayım. Olursa ne ala. Olmazsa yapacak bir şey yok. Bakalım. İki görev falan bir anda olunca insanın beyni gidiyor. Bir. Bak şunları hiç almıyoruz. En başında almıyoruz ya. O beni mahvediyor. Bunları al bari. Ya kanka çok hızlı bitiyor ya. Acayip hızlı bitiyor. En azından şu şeyi tamamladık. Boşuna kullanmadık kartı. Yok, Aston Martin çok zormuş ya. Onu ben fark ettim kral. Şimdi kartımız bitti. En son hangisini? Dördüncü mü beşinciyi mi yaptık? Dördü yaptık herhalde değil mi? Aynen. Beşte ne vardı? Beşi ha, daha demin yaptık burayı zaten. Altıda bir şey açıldı mı? Oo, altı bu daha yeni açıldı. Lamborghini beş tane kartı istiyor. on beş tane şey yapıyor, veriyor. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bundan aldım. Bütün biletleri doldurdum arkadaşlar. Ben bunu yapacağım. Drift mesafesi yüz elli çok basit. Acayip basit bu. Hangisiyle? Lamborghini ile istiyor değil mi? Bu basit arkadaşlar, bunu yapalım. on beş tane kart istiyor. yüz elli metrede şey istiyor. Drift mesafesi istiyor. Bir yan taraftan gidersek drift yaparız da şey yapabilir miyiz? Toplamayı. Ha, şurada zaten direkt varmış lan. Bunu al. Tamam. Araba uçuyor resmen ya. Çok iyi bir araba değil mi ya? Oradan bayağı bir topladık. beş, dört.
Bayağı bir gittik. otuz dört tane topladık. Böyle hızlı arabalarla toplamanın avantajı şu arkadaşlar. Hem bunu topluyoruz hem de diğer o altı yüz falan filan istiyor ya. Onları doldurabiliyoruz hızlı bir şekilde. Hızlı arabanın avantajı o. beş tane daha geldi. beş tane daha alacağız. on sekiz olacağız oraya. Güzel. Tekrardan oyna kanka bunu. Gel. Hadi let's go. Hadi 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 hadi. Tam gaz, tam gaz. Hop. Bunu bas bir. Drift mesafesini direkt şurada yapalım arkadaşlar. Kafamız rahat etsin. Bir de şuradan uçarsak var ya. Oy nenem oy. Tamam, şuradan biraz daha toplarız. Bunları... Aa, yetişemedim. Güzel. otuz sekiz tane. Çok O P bak. Biz bunlarla direkt otuz otuz kırk kırk toplasan desen. dört yarış oynasan nice. Ver kankacım ver. Bizim şu arabalar çizimleri alsak bizim için çok çok iyi. O P yani. otuz beş tane Dodge Viper'ım veriyor bize. Harbiden otuz beş tane veriyor. Ver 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 ver. Dodge Viper'ı biz aldık değil mi? Dodge Viper yeni arabamız. C klasmanında. Çok güzel araba değil mi bu arada? Harbiden mükemmel bir araba. Bak bu şekilde araba alabiliyoruz abi. Bu çok nice. Ben bunu bilmiyordum işte. Gidip orada üç saat insanlarla saçma sapan şeylerle yarışıyorduk ya. Tebrikler. Garaj seviyesi altıya yükseldik. Teşekkürler canım benim. Oo, onlar da veriyor. Ver kanka. Tamam. Ver bakayım ne vereceksin? altı tane çizim Chevrolet Camaro verdi. Camaro'nun sezonunu tamamlarsak kariyerde onu da büyük ihtimalle çekeceğiz arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Bayağı bir güzel oldu. Harbiden çok güzel oldu. Bunda başka bir şeyimiz kaldı mı? Bunu yapmayacağım ya. Delik mesafesi için gerek yok. Başka açıldı mı seviye? iki yüz elli tane. Hop açıldı. Bu da açıldı. Bu da hazırmış. Ver kankacığım. Ne istiyorsun sen? otuz tane topla diyor. Şok dalgası yap diyor. Arrenera'yla. Şunla. Hmm, otuz tane topla. iki tane şok dalgası. Tamam. Yapalım. Bunu da yapalım arkadaşlar. Bas babacığım. Hadi babacığım. Araba da çok güzelmiş lan. Ama otuz tane toplamak işte ne kadar kolay onu bilmiyorum. Nereye uçuyorum ben? Sonradan fark ettim biliyor musun? Al kanka al.
En azından şunu tamamlayayım ya. Bir tanesini <laughs> tamamlayalım en azından. Çok zor. Çok zor. otuz tane çok zor. Çok düzgün sürmek lazım. Mükemmel düzgün sürmek lazım. Yeri boşa gitti. Al kanka. Neyi verdi lan? O coins neymiş? Yeni yeni şeyler çıkıyor anasını satayım. Bir sürü coins moins. Ben çözemiyorum bu oyunu bazen. Beynim yetmiyor. on yedi tane toplayabildik oğlum ya. Düşün. Atlamasa mıyız oradan acaba? Başka yol var mı ki lan acaba? Dur bakacağım. Halledeceğim. Bas kanka. Şok dalgası çok da önemli değil. Bunları toplayalım yeter bizim için. Çok ananı avradını. Kanka onları nasıl toplayamadık biz? Mal gibi. Nerede? Ver, ver, ver. Ya ben geri zekalıyım. Kaç tane? yirmi iki tane toplayabildik. Ananı avradını. Bazen çarpmak işe yarıyor demek ki arkadaşlar. Harbiden bazen çarpmak işe yarıyor. Son saniye yine çarpsak mı, ne yapsak bir şeylerde? Çok mantıksız ya. Acayip mantıksız. Çarptık, geriye attı, son saniye verdi bize. İleri kanka ileri. Bunu da bir kere daha deneyeyim ya. Mecbur deneyeceğiz. Zaten şey toplamamız lazım bizim. Token toplamamız lazım. Hediye kutusu. Bunu da oynayalım artık. Bugünlük enough diyelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de açarım ben tekrardan. Tekrar böyle tek tek o şeyleri açıp bitiririm. Ee, drift muhabbetlerini vesaire bitiririm. Sadece arabaları sizle beraber toplarız. İlk önce tabii bunu yapabilirsek. Gel kanka. Bunu al. Bunu al. Bunu bir basmam lazım. Ki hızlansın. Hadi kanka. Hadi kanka. Hayır. Hayır. Drift yapma artık. Güzel. Tamamladık. Nice. Tam otuzda kaldık bu arada. otuz bir yapmışız hatta. İyi. En azından tamam. Ee, niye vermedi? Verdi mi lan? Ha, vermiş. Korktum bir an.
Okey, bunu da tamamladık. Geri kankacığım geri. üç yüzde bu açılıyor zaten. üç yüzde ben bunu açarım. Bunu oynamam büyük ihtimalle arkadaşlar. Bunların hepsini sizle beraber oynarız abi. En sonunda Bugatti ile yarışıyoruz. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Ödüllerde üç yüzde bunu alıyoruz. E güzel. Nice oğlum. Ben bunların izini hep beraber toplarız arkadaşlar. Yine güzel keyifli videonun daha sonuna geldik. Bak bunlar falan da var. Bunlar neymiş? Ha, biz bunları topluyoruz zaten değil mi? Mi acaba? Evet. Demin verdiği buymuş. Lamborghini'yi bir sonrakinde alacağız. kırk çizim. Şey dördüncü seviyeye ulaşmamız lazım. Bundan neye göre ulaşıyoruz? yüz S P diyor. S P dediği ne? X P gibi mi? Ama X P'yi nasıl biriktiriyoruz işte bunda? Bunda kaç biriktirdik mesela buradan buraya? Hepsinde yüz mü acaba? Hmm, ben diyorum o kırk yoktu lan, hiç gözükmüyordu. Ne alaka? Şu oyna muhabbetini ben bak mesela geri çıkıyoruz ya arkadaşlar. Çıkacağım şimdi. Ha buradaymış lan. Bu yoktu sanki, var mıydı ya? Açık mıydı? Biz mi bilmiyoruz acaba? Showroom varmış. Bayağı bir şey var ya. Harbiden bayağı bir şey var. Çok yakında diyor. Ha. Etkinliği seç desem ne olacak? Yarış desem ne oluyor? Aa, birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama. Ne istiyor? Sıçrama iki, nitro şişesi iki, sıçrama iki. Neymiş lan bu? Kusursuz nitro dört. Ne? Ben bunu çözemedim. Bir saniye. Bir sürü görev var oğlum. Hangi birini yapacağız ki? Bu herhalde saniyeyle direkt yarış bu. Finish çizgisine ulaşmak mı? Yoksa acaba yine kutu mu topluyoruz? Yo, yine kutu topluyoruz. Kusursuz nitro falan da istiyor. Ben bunu çözemedim. Yo, yarış oğlum bu işte. Evet, yarış. Tamam. Bunu bir bas. Bunu alayım. Sıçrama iki dedi değil mi? Tamam, şu bir. Bu da iki. Ha, bu da üç olsun diyecektim. Takla attık. Allah senin belanı vermesin. Kaçıncıyız lan? Dördüncüyüz biz anasını satayım. Evet, acaba hedefleri yapınca hepsini veriyor mu? Yoksa birinci mi bitirmek gerekiyor? Ben sırf su kusursuz nitro için bu, bu şekilde oynadım arkadaşlar. Yoksa fulleyip fulleyip basardım da. Mesela örnek olarak. Kusursuz nitroyu tamamlamak için yaptım. E ne verdi şimdi bu bize? Hmm, elli sekiz saniyede bitirmek istiyor. Bitirmemi istiyormuş. Nitro süresi de on saniye istiyormuş. Biz kaç saniye yaptık oğlum? on saniye yapmadık mı biz? on tane çizim veriyormuş. Bu aşamada tüm şartları yerine getirince on çizim. Oha! Bu da oynanabilir lan. Ben bunu şey dışı, yayın dışı, video dışı yapabilirim bu arada.
Parçalar marçalar verdi. Bin tane de şey verdi. Ve güzel. Bunları da bu şekilde yapılabilir aslında arkadaşlar. E böyle atlaya biz atlarsak ne olur? Nitro şişesi diyor. Sıçrama iki diyor. Çok fazla var ya. otuz beş otuz. Yani her seferinde de on tane kart istiyor kanka. Bu biraz sıkıntıymış. Bu harbiden biraz sıkıntıymış. Drift mesafesi istiyormuş lan bu. yüz elli. Uçuş süresi sekiz yüz. Ya basit aslında. Basit şeyler de işte. Aşama, ikinci aşamada ne var? on tane de buradan veriyor. on tane de diğer taraftan veriyor. Direkt arabayı veriyor değil mi? E bunlara para harcamak daha mantıklı değil mi? Harcayınca şey yirmi harcayınca bunu tamamlıyor mu yoksa bir kere mi tamamlıyor? Bir kere tamamlıyor. Ebesinin nikahı kanka. Değmez ya o zaman. Neyse güzeldi arkadaşlar. Güzel keyifli videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz videoları geçip onları da izleyebilirsiniz. Onlar da güzel keyifli videolar oldu. Kanala abone olduktan sonra arkadaşlar bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.